Nako sevgiyle.
Mısır piramitlerinin gizemi ve Mısır piramitlerinin güzelliği her zaman ilgimizi çeker. Örgüde Mısır piramitlerini düz ve haroşa ile uygulayabiliriz. Hanımlar, örgümüzde düz örgü ve haroşayı yine azaltarak ve çoğaltarak Mısır piramitlerini hep birlikte elde edeceğiz. Örnek parçamıza başlayalım. Kenar ilmeğimizi aldık ve ipliği kendimize çevirip diğer ilmekleri kaç ilmek yapacaksak, kaç ilmeklik bir alanda uygulayacaksak haroşa olarak örüyoruz. Mısır piramitlerini kazaklarınızın ön yüzünde veya arka yüzünde tek renkle yapacağınız gibi çift renkle de yapabilirsiniz. Çift renkli örgü uygulamasında daha sonra sizinle birlikte onu da deneyeceğiz. Örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Burada da haroşa ilmeklerim sağa ve sola A harfinin eğiminde azalırken düz ilmeklerim çoğalmış olacak. Bakın. Burada on üç ilmeklik bir haroşa bölgem var. Şimdi düz ilmeklerimi çoğaltıp haroşa ilmeklerimi her ön sırada, her ön yüzde birer birer azaltacağım ve piramidin tepesine kadar geleceğim. Kenar ilmeğimi yine aldım. Şimdi haroşamı azaltmak için bir tane düz ilmeğimi çoğaltmam lazım. Ve döndürüyorum ipliğimi kendime. Tekrar aradaki ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Haroşa örgüye ve düz örgüye alıştığınız için, bunu sık sık tekrar ederek yaptığınız için belli bir hız kazandığınızı düşünüyorum. Bakın, sol tarafta da sağ tarafta da birer ilmeğimi düz ördüm. Aradaki ilmeklerim yine haroşa olarak örüldü. Yine örgümün arka yüzünü ters olarak örüyorum.
Düz örgüyü yapabildikten sonra, haroşa ve ters örgüyü uyguladıktan sonra bu kombinasyonları isterseniz şu anda birlikte uyguladığımız gibi düz haroşa olarak yapabilirsiniz. İsterseniz düz ters olarak uygulayabilirsiniz. Veyahut da bu bölgeyi pirinç olarak da yapabilirsiniz. Pirinç örgüde örgünün temel e, ilmek atış şekillerinden bir tanesidir. Bakın, birinci ilmeğimi yine düz ördüm. Şimdi bir haroşa daha azaltacağım. Bunu da o zaman düz örmem gerekir. Ve tekrar haroşa bölgemi bir ilmek daha azalmış olarak örüyorum. Burada piramit örneğimin hem sağ tarafında hem de sol tarafında bu azalmaları yapıyorum ki A harfindeki eğimi piramidin tepesindeki o üçgeni oluşturabilmek için. Dikkat ederseniz örneğin iki yanında düz olan ilmekler artık artmaya başladı. Ortadaki haroşalar da gittikçe daralıyor. Tekrar hızlı bir şekilde örgümün arka yüzünü ters olarak örüyorum. Bu örneklerle battaniyeler yapabilirsiniz, koltuk örtüleri yapabilirsiniz, kazaklarınızda uygulayabilirsiniz. Bunların sayısını çoğaltıp piramitleri büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin isteğinize bağlı bir şey. Küçük piramitlerden oluşan örgünün tümünü kaplayan, yan yana sıralanmış piramitler şeklinde de yapabilirsiniz. Bakın, tekrar kenar ilmeğim, birinci ilmek, ikinci ilmek, yine haroşadan bir tane eksiltiyorum, düz örüyorum ve ortadaki bölüm tekrar haroşa olarak örülüyor. Ve sol tarafta da yine bir haroşayı düz olarak örüyorum ve örgünün başına geliyorum. Bakın hanımlar, burada da gördüğünüz gibi Haroşa olan kısım tamamıyla azalıyor. Ta ki tepede bir ilmek haroşa kalana kadar. Tıpkı burada sizin için hazırladığım ilk motifte olduğu gibi. Hanımlar, gördüğünüz gibi hiç de zor değil. Düz örgüyle haroşayı kombine etmek ve bir takım modeller çıkartmak. Piramit örneğini de tüm örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceksiniz.
Nako sevgiyle.